Herkese selam arkadaşlar. Bugün inceleyeceğimiz ilaç Dicloflam ilaçtır. Dicloflam ilaç nedir? Dicloflam ne için kullanılır ve yan etkileri neler? Hafif ve orta şiddette ağrı ve iltihap tedavisinde kullanılan non-steroid anti-inflamatuar bir ilaçtır. Etken maddesi diklofenak potasyumdur. Osteoartrit, Roma, Rom, romatit, romatoid artrit özür dilerim. Ankilozan spondilit ve akut gut semptomlarını azaltırken adet ağrısının kontrol altına alınmasına da yardımcı olur. Uzun süreli kullanımı istenmeyen yan etkilere neden olabileceği için doktor kontrolünde kullanılmalıdır. Hasta ulaşabilecek en düşük dozu ve en kısa kullanım sürecini tercih etmelidir. Baş ağrısı, baş dönmesi, mide ağrısı, bulantı, kusma, iştahsızlık ve ishal yaygın, yaygın görülen yan etkilerindendir. Dicloflam ne için kullanılır? Dicloflam yan etkileri nelerdir? Bunlardan bahsetmeye çalıştık. Bu ilaç hakkında daha detaylı bilgi için ben açıklama kısmına bu linki kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Bu videonun açıklama kısmında bu makaleye erişebilir. E, Dicloflam nedir? Ne için kullanılır? Nasıl kullanılır? Nelere dikkat edilmelidir? Muadili ilaçlar nelerdir? Yani bu ilaç hakkında e, eşdeğer ilaçlar nelerdir? Yan etkileri, zararları ve ciddi yan etkileri nelerdir? Hepsi açıklama kısmındaki linkte mevcut. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.